Orçun, bak Side fotoğraflarını arıyoruz, tamam mı? Böyle antik bir kentte falan. Tamam, Haluk var, Meltem var, ben varım, ne bileyim annem var. Ya böyle görürsün hemen zaten, hatırlarsın yani. Tamam.
Ya bu ne Tuna abi ya? Buluta falan saklasaydın bu arşivini. Hard diske saklanır mı bu kadar fotoğraf?
Bunlar benim emektarlarım Orçun. O zamanlar bulut bulut yok. Yani her şeyi hard disklerde saklıyoruz. Bulursan şimdi dikkatlice ara, mutlaka buluruz yani. Hepsi çalışır bunların. Hepsi bunlar emektarlarım diyorum ya. Her şey bunların içerisinde. Bak göreceksin, bulacağız. Şimdi şuradan bakalım.
Ne yapıyorsunuz böyle iki kafadarlar?
Siz de tatil fotoğraflarınızı arıyoruz anneciğim.
Aa.
Ya şu tatile gitmiştik ya.
Ha.
Meltem, Haluk, sen, ben. Ne güzel tatildi ya.
Çok güzeldi. Çok çok güzel bir tatildi.
TBT yapacağım da oradan böyle birkaç tane fotoğraf paylaşırım diye düşünüyorum.
Ha.
Ya hatta biraz da böyle şey yapacağım yani, saklayacağım. Çünkü ne yapıyorlar? Bütün herkes TBT yaparken ve arşivleri olmadıklarından dolayı eski fotoğraflarını tekrar tekrar yayınlıyorlar. Ama bende arşiv felaket, acayip yani.
Hı hı.
Mükemmel. O yüzden şimdi size fotoğraflarını çıkartacağız. Onların bir kısmını alacağım, sonra tekrar yapacağız. Hadi, hadi çalış, hadi bakalım.
Ya Tuna abi ben gitsem artık hani.
Ya aşk olsun Orçun, çalış diyorum sana, gitsem diyorsun ya. Hadi bulalım şunları, hadi yardım et bana, hadi. Hadi. Böyle bir antik şeyleri falan göreceksin. Çok güzeldir oralar. Hem ayrıca sen de gör oraları yani, bayılırsın yani.
Hı.
Bunun içerisinde de yok.
Ya Tuna abi 5 tane hard disk, 2 tane bilgisayar aradım.
Hı.
Yok sizde fotoğrafı falan ya.
Bulacağız.
Ne bulacağız? Ben gidebilir miyim artık?
Bulmadan gitmek yok. Bir dakika Orçun, bulacağız. Bir şu dosyalara bakayım. Şunda, bunda da yok. Ah! Ah! <laughs> Buldum! Gönül! Gönül, site fotoğraflarını buldum. Gel gel Gönül.
Ne oldu? Buldun mu?
Gönül site buldum bak bak. Bak site fotoğrafları. Görüyor musun? <laughs>
Ha. İyi iyi hadi koyarsın bir tanesini. Mutlu musun?
Mutluyum, mutluyum.
Ha.
Ben artık gidebilir miyim?
Git git tamam git. Teşekkür ederim.
Oh çok şükür ya.
Orçun sağ ol, sağ ol. Çok sağ ol. Sayende bulduk yani. <laughs> Gönül hangisini paylaşsam acaba ya? Ha? Bir bak.
Ne bileyim ben bir tanesini paylaş işte. O kadar önemi mi var yani bunun Tuna? Koy bir.
Bluetooth'tan şuraya atayım da Gönül bir dakika. Heh.
Ya birini paylaş işte, bunu paylaş.
Şöyle bir şey yapayım diyorum. Bak şurada yani bilmiyorum senin kafana nasıl geliyor ama hani arşivimi talan ettim. Sizin için böyle bu harika side tatil fotoğraflarını buldum ve onu sizlerle paylaşıyorum falan gibi böyle bir şey yazayım diyorum.
Ama ne istiyorsan yaz.
Ne dersin?
Zaten bir sürü fotoğraf var.
Ha?
Sonra bak birkaç tane daha paylaşırsın.
Tamam, yolluyorum.
Tamam. Ne yapıyorsan yap.
Yolladım.
Hadi yolla.
Tamam, ben şunun renklerini falan düzelteyim.
Hı.
Ama güzel TBT olacak yani. Ha? Tabii ben...
TBT gibi TBT diyorsun yani ha?
Aynen öyle Gönül. <laughs> Hakikaten yani.
İyi hadi bak.
Ay çok güzel oldu. Çok mutlu oldum buldum diye ya. Bunu paylaşıyorum önce bak.
Güzel güzel.
Ha?
İyi paylaş.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.